Herkese merhaba arkadaşlar. Star İşığı kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, başarılı ve karizmatik oyuncu, hepimizin sevimlisi Alp Navruz'dan ve güzeller güzeli başarılı oyuncu Ayça Ayşin Turan'dan yeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri hemen kanalımda video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri video ile baş başa bırakıyorum. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.